İtalya, Uluslararası Para Fonu ve Avrupa Birliği'nin emeklilik, istihdam ve yapısal reformlar konusunda belirlenen hedeflere ulaşmak için izlenen süreci denetlemesini kabul etti. Buna göre İtalya'nın reform sürecini yakından takip edecek olan Avrupa Birliği ve Uluslararası Para Fonu belli aralıklarla rapor sunacak. Avrupa'da Yunanistan ve Portekiz'den sonra olumsuz sinyaller veren İtalya ekonomisi, uluslararası finans kuruluşlarına güven vermiyor. İtalya'da finans kuruluşları da hükümetin ekonomik reformları uygulamada yavaş hareket etmesinden rahatsız. Kamuoyunun önemli bir desteğini yitiren Berlusconi hükümetine kendi partisi içinde de karşı çıkan milletvekili sayısı artıyor. En son yapılan güven oylamasını 3 oy farkla kazanan Berlusconi hükümeti diken üstünde. İtalya'nın önümüzdeki yıl erken seçime gidebileceği yönünde güçlü tahminler yapılıyor.